Avusturya Haber YouTube kanalına hoş geldiniz. İçeriklerimiz ilginizi çekiyorsa abone olabilir ve kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Tüm haber detayları için avusturyahaber.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bugün Avusturya gündeminden öne çıkan başlıkları ve bu haber kaynaklarındaki detayları sizler için derledik.
Evet, günlük gelişmeler oldukça yoğun görünüyor.
Aynen. Hava durumundan adli vakalara, toplumsal meselelerden ilginç olaylara kadar epey bir konu var. İsterseniz ilk olarak ülkeyi etkisi altına alan sıcak hava dalgasıyla başlayalım. Önümüzdeki günler nasıl görünüyor? Şöyle ki Avusturya genelinde yaz iyice bastırdı diyebiliriz, sıcaklıklar artışta. Termometrelerin önümüzdeki günlerde hani 36 dereceye kadar çıkması bekleniyor.
36 derece, bayağı yüksek.
Evet, oldukça. Özellikle risk grupları için öğle saatlerinde dışarı çıkmamak ve tabii bol sıvı tüketmek çok önemli. Şöyle günlere bir bakarsak, pazartesi genellikle güneşli 25-32 derece civarı.
Hı hı.
Salı biraz daha sıcak olabilir, 33 dereceye ulaşabilir. Çarşamba ise haftanın en sıcak günü gibi duruyor, 27-33 derece arası.
Perşembe zirve mi yapıyor peki?
Evet, perşembe zirve bekleniyor, 28 ile 36 derece arası. Ama batıda hafif bir değişim, belki sağanak geçişleri olabilir. Cuma günü de batıda yağış artıyor gibi ama doğu ve güneyde sıcaklıklar yine 28-36 derecede devam edecek görünüyor.
Peki, bu sıcaklardan sonra isterseniz biraz daha farklı ama önemli bir konuya geçelim. Elimizdeki bir haber kaynağı, engelli park kartlarının amacı dışında kullanıldığına dair ciddi endişeleri gündeme getiriyor.
Nasıl yani? Ne tür kullanımlar?
Şöyle ki, bazen kart sahibi vefat etmiş olsa bile bu kartların kullanıldığı vakalar varmış maalesef. Hatta Thun'da yaşanan bir olayda ölmüş bir kişiye ait kartla park yerlerinin işgal edildiği iddiası mahalle sakinlerini epey rahatsız etmiş.
İlginç. Peki ilgili aile ne diyor?
Onlar yasal kullanımda ısrarcı olmuşlar. Ama tabii bu durumun yasal sonuçları da var. Başkasına ait bir kartı kullanmak 6 aya kadar hapis cezası gerektirebilen bir suç aslında.
Peki denetimler nasıl işliyor bu konuda? Yani vefat edenlerin kartları nasıl anlaşılıyor?
Sosyal Bakanlık 2014'ten beri denetim görevlerine listeler veriyormuş. Merkezi Nüfus Kayıt Sistemi ile karşılaştırmalar yaparak vefat eden kişilerin kartlarını iptal ediyorlar.
Anladım ama yine de sorunlar yaşanıyor demek ki.
Evet, özellikle eski tip kartlarda bu denetim biraz daha zor olabiliyor anlaşılan ama 2027'de gelmesi planlanan QR kodlu yeni AB tipi kartlarla bu sorunun büyük ölçüde aşılması hedefleniyor.
Umarız öyle olur.
Peki, adli konularla devam edelim isterseniz. Avusturya kamuoyunu uzun süre meşgul eden, hani o meşhur Fritzl davasında yeni bir gelişme var sanırım.
Evet, Josef Fritzl'in avukatı Astrid Wagner, demans teşhisi konulan müvekkili için yeniden şartlı tahliye talebinde bulunmuş.
Gerekçesi ne peki bu talebin?
Gerekçe olarak Fritzl'in artık toplum için bir tehlike arz etmediği ve 15 yıllık asgari ceza süresini doldurduğu öne sürülüyor. Yani artık tehlikeli değil diyorlar.
Hı hı. Daha önce de bir başvuru olmuştu ama reddedilmişti, değil mi?
Mayıs 2024'te yüksek güvenlikli birimden normal cezaevine nakledilmişti ama o dönemki şartlı tahliye talebi kabul görmemişti. Tabii davanın geçmişi, yani kızını 24 yıl Bodrum'da esir tutması ve yaşananlar gerçekten korkunç detaylar içeriyor.
Evet, çok sarsıcı bir olaydı.
Şimdi Viyana'daki Haus des Meeres'ten hayvan hakları ve hayvanat bahçesi yönetimiyle ilgili biraz tartışmalı bir haber kaynağına bakalım.
Nedir olay?
Terraryum camı değişimi sırasında narkoz yani sedasyon uygulanan 3 dev yılandan birinin öldüğü bildirilmiş. 2 tiger piton, bir net piton varmış.
Narkoz yüzünden mi ölmüş?
Ölen yılanın hani o ilgi gören albino python olabileceği de iddialar arasında. Bu durum hayvanseverler ve sürüngen uzmanları arasında narkozun gerçekten gerekli olup olmadığını, risklerini sorgulatan bir tartışma başlatmış durumda. Yani gerek yoktu, başka yöntemler vardı diyorlar.
Yönetim ne diyor peki bu eleştirilere?
Yönetici ve veteriner Jeff Schreiner, ölümün muhtemelen sedasyonla bağlantılı olabileceğini kabul etmiş ama geçmişte başka sürüngenleri de sorunsuz uyuttuklarını ve bu konuda deneyimli olduklarını belirtmiş. Tabii bu olay kısa süre önce 35 yıllık reptil kurtarma istasyonunu işleten gönüllü kuruluşun binadan çıkarılmasıyla ilgili tartışmaları da yeniden alevlendirmiş gibi duruyor.
Anlıyorum. Hayvanlarla ilgili bir diğer üzücü haber kaynağı ise yukarı Avusturya'dan Innviertel bölgesinden geliyor galiba.
Evet, maalesef. Kaçak avcılık vakaları yine gündemde. Haigermoos'ta bir rebok yani erkek karaca küçük kalibreli bir silahla başından vurulmuş halde bulunmuş.
Ah, çok kötü.
Üstelik bedeni de olay yerinde bırakılmış, olayın gece gerçekleştiği düşünülüyor. Bölgede ilkbahardan bu yana benzer vakaların yaşandığı ve özellikle hasat sonrası durumun daha da kötüleşeceği endişesi var maalesef.
Kullanılan silahın türü de önemli sanırım.
Kesinlikle. Uzmanlar kullanılan küçük kalibreli silahların karaca gibi hayvanlar için kesinlikle uygun olmadığını, hayvanın hemen ölmemesine ve çok ciddi acı çekmesine neden olduğunu vurguluyorlar. Bu resmen bir zulüm.
Peki ne yapılıyor? Bir çağrı var mı?
Evet, polis ve avcılar halktan yardım istiyor. Braunau polisinin ihbar hattı numarası da verilmiş: 0593 33 42 11. Avcılar ayrıca şüpheli durumlarda vatandaşların kaçak avcılarla doğrudan yüzleşmek yerine hemen polise haber vermeleri konusunda uyarıda bulunuyorlar. Güvenlik açısından önemli bu.
Tabii mantıklı. Peki suç haberlerinden devam ederken teknolojinin bazen işe yaradığını gösteren bir olay var sırada galiba Tirol'den.
Aynen öyle. Maurach'taki Egerer Şapeli'nde kilise bağış kutusunu soyan bir kişi güvenlik kamerası görüntüleri sayesinde yakalanmış.
Güzel haber. Kimmiş yakalanan?
43 yaşında Macar bir zanlı, üzerinde hırsızlık aletleri ve bir miktar nakit para da bulunmuş. İşin ilginci, zanlı sadece bu olayı değil, Tirol, Kärnten ve Steiermark'ta benzer yöntemlerle yaptığı diğer hırsızlıkları da itiraf etmiş.
Vay canına, seri hırsızlık yani.
Öyle görünüyor. Innsbruck cezaevine gönderilmiş.
Gerçekten de sıra dışı ve bir o kadar da tehlikeli bir olay da St. Pölten'de yaşanmış. Bir yolcu hareket halindeki trene dışarıdan tutunmaya çalışmış. İnanılır gibi değil.
Nasıl yani? Ciddi misiniz?
Evet. Zürih-Viyana seferini yapan Railjet treni St. Pölten'den hareket ettikten sonra tren yaklaşık 100 km saat hıza ulaştığında bir yolcunun dışarıda trene tutunduğu fark edilmiş. Makinist hemen acil fren yapmış tabii.
Aman tanrım, neden yapmış bunu?
Anlaşıldığına göre yolcu St. Pölten'deki duruş sırasında sigara içmek için trenden inmiş ama treni kaçırınca işte bu inanılmaz tehlikeli yönteme başvurmuş. Aklanır gibi değil.
İnanılmaz bir risk. Sonra ne olmuş peki?
Neyse ki içeri almayı başarmışlar, uyarmışlar ve Viyana Meidling'de polis tarafından karşılanmış. Tren seferi de birkaç dakika gecikmeyle tamamlanmış ama sonuçları çok daha kötü olabilirdi.
Kesinlikle. Şimdi de uluslararası boyutları olan ve Viyana'nın hani o meşhur farklı bir yüzünü gösteren bir haber kaynağına bakalım. OSSE merkezindeki casusluk şüphesi.
Viyana ve casusluk deyince akla hemen o geliyor zaten. Nedir bu seferki iddia?
İsviçre ordusunda görevli ve AGİT yani OSSE bünyesinde yurt dışı görevinde bulunan bir albayın Rusya'ya gizli bilgi sızdırdığı şüphesiyle geri çağrılıp görevden uzaklaştırıldığı belirtiliyor.
Ciddi bir suçlama, soruşturma ne aşamada?
Albayın çevresi ise raporun zaten kısa süre sonra tüm üyelere dağıtılacağını iddia ediyor. Yani zaten açıklanacaktı diyorlar. Soruşturma henüz ön delil toplama aşamasındaymış.
Bu olay Viyana'nın casuslar başkenti imajını pekiştiriyor tabii.
Maalesef. Haber kaynağı da buna değiniyor. Şehrin Rusya'nın gizli operasyonları için uçak gemisi olarak anıldığına dikkat çekiyor. Hatta şehirde diplomatik dokunulmazlıkla korunan yaklaşık 10 bin gizli ajan olduğu tahmin ediliyormuş. Geçmişte de Rus ajanlarının sınır dışı edildiğini hatırlıyoruz.
Evet, ilginç gelişmeler. Viyana'dan bir başka olayla bugünkü gündem turumuzu tamamlayalım istersiniz. Bu kez bir kilisede yaşanan sıra dışı bir vandalizm vakası söz konusu.
Yine Viyana ne olmuş bu sefer?
Wien Mariahilf'teki Mariahilfer Kirch'te 43 yaşındaki Suriyeli bir kişi, Kilisedeki yangın söndürücüyü söküp altar önüne taşımış ve içindekini etrafa sıkmış.
Neden yapmış ki bunu?
Polisin müdahalesi sırasında bir memura saldırmış, hatta tabancasına hamle yapmış. Bunun üzerine etkisiz hale getirilerek gözaltına alınmış tabii. Şüphelinin amacının, yani bunu neden yaptığının, bu yolla Suriye'ye geri gönderilmek olduğunu söylediği belirtiliyor.
İlginç bir yöntem seçmiş geri gönderilmek için.
Gerçekten öyle. Hakkında mala zarar verme, devlete direnme ve kasten ağır yaralama girişimi gibi çeşitli suçlamalarla işlem başlatılmış, geri gönderilip gönderilmeyeceği ise henüz belli değil.
Evet, bugün Avusturya gündeminde gerçekten de çok çeşitli konular vardı. Sıcak hava dalgasından başladık, adli vakalara, hayvan hakları tartışmalarına, casusluk iddialarına ve işte bu tür ilginç, bazen de endişe verici olaylara kadar birçok konuya değindik.
Kesinlikle aktardığımız tüm bu haber kaynaklarının detayları ve daha fazlası için dinleyicilerimiz avusturyahaber.com adresini ziyaret edebilirler.
Evet, tüm detaylar orada mevcut.
Tüm haber detayları için avusturyahaber.com adresini tekrar hatırlatalım. Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Keyifli günler dileriz.